Dostlar merhaba, ben Eyüp Hoca. Hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Kıymetli dostlarım, iki bin yirmi üç tayfa için neler yapacağım, ne çalışmalar yapacağım, bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bomba gibi geliyoruz. Çok güzel planlarım var. Allah sağlık sıhhat verirse inşallah bu planlarımı hayata geçireceğim. Öncelikle bir hayırlı olsununuzu isterim. Zira çalıştığım okuldan istifa ettim. Artık okulda çalışmayacağım. Bir kursla anlaştım. üç dört günlük çalışma periyotlarım olacak orada. Haftanın diğer geri kalan üç gününü tamamen içerik üretmeye, YouTube'da çalışmaya ayıracağım. Böylece daha fazla içerik, daha kaliteli içerikler üretmek için yeterli vaktim olacak. Tabii bu noktada desteklerinizi de bekliyorum. Ben bir fedakarlık yaptım. Zira okulda çalışmakla kursta çalışmak arasında bir fark var. Okulda çalışırken saat beşte işim bitiyordu ama altı günümü alıyordu. E, kursta akşamın sekiz buçuğuna kadar çalışacağım. Fakat üç gün bana kalmış olacak. Bu kalan üç günde de siz değerli dostlarım için faydalı içerikler üretmeye çalışacağım. Zira bu anlamda sizlerin desteğine çok ihtiyacım var. Evet hocam, çok uzattın. Sen iki bin yirmi üç tayfa için neler planlıyorsun? Bunları bizimle paylaş. Öncelikle İlk olarak şunu söylemeliyim. Yüz yüze eğitim yapacağız dostlar. Beni göreceksiniz. Yani öyle tepede kamera, sadece eller yok. Gözler kalbin aynasıdır. Yalan nedir bilmez onlar. Göz göze eğitim yapacağız dostlar. Siz beni göreceksiniz. Soruyu çözerken yüz ifademi göreceksiniz. Bazen bir yerde hata yapıyorsam bunu yüzümden anlayacaksınız. Yüz yüze eğitim yapacağız. Artı ücretsiz P D F desteği. Bu kesinlikle olacak dostlar. Senenin ortasında edebiyat P D F'lerini kaldırmak zorunda kaldım. Bununla ilgili paylaşımlar yapmıştım zaten. Önümüzdeki yıl yepyeni P D F'lerimiz olacak. Çok güzel görsellerle süslenmiş P D F'leri sizlerle ücretsiz bir şekilde paylaşacağım. Genel hatlarıyla eğitimimiz yüz yüze karşılıklı olacak ve P D F desteğini sizlerle birlikte paylaşacağım. Peki başka neler var? Şimdi kıymetli dostlarım, öncelikle her türlü sınav için K P S S, T Y T, D G S vesaire hepsi için Türkçe konu anlatım ve soru çözüm videolarımız olacak. Bunlardan tüm sınav grupları faydalanabilir. Onun dışında A Y T'ye hazırlananlar için edebiyat konu anlatımı ve soru çözüm videolarımız olacak. Koçluk ve motivasyon içerikli, yani on sekiz on dokuz yıla girdik artık. on dokuz yıllık edebiyat öğretmenliği tecrübelerimden yola çıkarak sizlere koçluk motivasyon desteği vereceğim. Tecrübelerimi sizlere aktaracağım. Zaman zaman karşınıza yine yüz yüze, öyle kalemdi tepede kamera falan değil, yüz yüze göz göze size tüm tecrübelerimi aktarmaya çalışacağım. E tabii ki tabii ki sanat, kültür, edebiyat içerikli kahve molası videolarımız yine olacak. Çünkü Benim öğrencilerim kültürlü insanlar olmalı. Benim öğrencilerim entelektüel insanlar olmalı. Benim öğrencilerimin bir birikimi olmalı. Dolu insanlar olmalı. Cümle kurarken kurduğu cümlede geçen kelimelerin ne anlama geldiğini bilmeli. Cümle kurabilmeli her şeyden önce. Toplumda görüyorsunuz, televizyona çıkan insanları görüyorsunuz. Daha özneyi başa alıp cümle kuramayan insanlar nerelere geliyorlar. Benim öğrencilerim sadece bilen değil, aynı zamanda kültürlü öğrenciler olmalı. Bu bakımdan kahve molası videolarına daha çok ağırlık vereceğim. Ee, sizlerle sanat, edebiyat, kültür içerikli birçok şey paylaşacağım. Deyimlerin anlamları, hikayeleri, atasözleri, tarihimizdeki önemli şahsiyetler vesaire, bunlarla ilgili sanat, kültür, edebiyat içerikli videolarımız yine olacak dostlarım. Peki başka? Şimdi bu sene bir yenilik var dostlar. Ara sınıflar için ilk defa dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf, on birinci sınıf ve on ikinci sınıf. on ikinci sınıflar genelde sınavlara hazırlanıyor ama on ikinci sınıflara es geçmeyeceğim. Bu noktada ünite özetleri yer alacak kanalda dostlar. Bu bir yenilik. Kanalda böyle bir şey yoktu. Ünite özetleri hazırladım. P D F'leri şu anda hazır. Ne zamandır onlarla uğraşıyorum. Ve yazılı çalışmaları. Yazılı çalışmalarına başlamıştık. Çok da ilgi göstermiştiniz. Önümüzdeki yıl yine yazılı çalışmaları olacak. Ama konu özetleri, ünite özetleri böyle birinci ünite, ikinci ünite diye böyle tek tek gidecek. Temiz P D F'lerle bunların özetlerini sizlerle paylaşacağım. Peki başka ne yapacağız? D G S için bir projemiz var dostlar. Sonuna geldim. Son düzeltmelerini yapıyorum. Bir kitabım çıkacak. Delta Kültür Yayın Evi'nden çıkacak dostlar bu. Bu kitapta konu özetleri yer alacak. Böyle küçük küçük hatırlatıcı bilgiler ve soru çözümü. Bu kitabın konu anlatımını kanalda sizlerle paylaşacağım. Yani gidin kitabı alın, orada konu anlatımı var demeyeceğim. Kitabı burada sizle paylaşacağım. Kitabın içerisindeki konu anlatımını, örnek soru çözümlerini sizlerle paylaşacağım. Ha, kitabın hangi kısmını paylaşmayacağım? Soru bankası olan kısmını. Onun için elbette kitabı almak zorunda kalacaksınız ama yok hocam benim soru elimde epeyce var, benim sadece konu anlatımlarına ihtiyacım var diyenler fazlasıyla Eyüp Hoca ile Türkçe ve Edebiyat kanalından faydalanabilecek. E, görselde de görüyorsunuz. Her yol Eyüp Hoca'ya çıkar. Yani her anlamda sizlere destek vermeye çalışacağım. D G S ile ilgili bu sene böyle bir planım var. E hocam K P S S, K P S S'ye özel bir video yapmayacağım. Çünkü T Y T ve K P S S aşağı yukarı aynı zaten. Aynı konular, onlar için ayrı bir kitap hazırlığım da olmadığı için ekstra bir çalışma yapmayacağım. Onlar T Y T videolarından fazlasıyla yararlanabilir. Keza D G S videolarından da yararlanabilirler. Aynı zamanda ALES'e hazırlanan sevgili dostlarım, sizler de sözel mantık, paragraf, yorum soruları vesaire bu videolardan yararlanabilirsiniz. Peki hocam başka ne var? Başka, evet. Geçen dönem içerisinde başlamıştık sevgili Nevzat Hocam'la birlikte ortak bazı çalışmalar yapmıştık. Edebiyat Sokağı yayınlarıyla birlikte çok çılgın projelerimiz var. Bir kere bir anlamayan kalmasın projemiz var. Tamamen paragraf odaklı metin çalışmaları yapacağız dostlar. Böyle felsefi, bilimsel metinler vesaire bunları okuyacağız. Bu okuma etkinlikleri içerisinde paragrafı nasıl anlayabiliriz, neresine bakmalıyız? Bir paragraf neye göre zordur, neye göre kolaydır? Bunların hepsini videolarda sizlerle konuşacağız. E haliyle etkili okuma tekniklerini de sizlerle paylaşacağım. Edebiyat özet çalışmalarımız olacak ki bununla ilgili bir de kitabımız çıkacak dostlar. Bunun içerisinde soru bankası var. Soru bankasıdır kendisi aslında. Konu anlatımlı soru bankası. O konu anlatımları kısa kısadır. İşte o kısa kısa konu anlatımlarını kanalda paylaşacağım. Sorular için elbette kitabı almanız gerekecek. Bir soru bankası olacak. Onun dışında Türkçe soru çözümlerimiz, ben e, Nevzat Hoca'yı yine sıkıştıracağım. Ondan deneme isteyeceğim, tarama isteyeceğim. Sizlerle birlikte burada yüz yüze bir şekilde yine o soruları çözeceğiz. Evet değerli dostlarım, iki bin yirmi iki tayfaya bir teşekkür etmem lazım. Zira benimle birlikte çok güzel çalıştılar. Çok teşekkür ediyorum. iki bin yirmi üç tayfa içinde her şey hayırlı uğurlu olur inşallah. Allah sağlığımızı bozmadığı müddetçe inşallah çok güzel işlere birlikte imza atarız diye düşünüyorum. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.